Paha biçilse de yıldızlara, paha da ağır yürektir. Manchester United için kabus gibi sezonda Amad Diallo tesellidir. Amad Traore olarak tanıdık onu. Sassuolo'dan Bournemouth'a transfer olan Hamid Junior Traore'nin öz kardeşi Amad. İtalya'da Atalanta ile parladığı günlerde adı bebek fil operasyonuna karıştı. Kaçakçılar tarafından sahte aile bireyleriyle kaçak olarak İtalya'ya sokulmuştu. Patlama günlerini mahkemelerde geçirdi. Adını Amad Traore'den Amad Diallo olarak değiştirdi. Altyapıda döktürse de A takımda sadece 5 maça çıktıktan sonra 21 milyon euro artı 14 milyon euro bonusla Manchester United'a gitti. Rangers ve Sunderland'e kiralandı. Championship'te 13 gol attı. Önceki yılı diz sakatlığıyla tedavi olarak geçirdi. Bu sezonsa United'ın eski günlere dönüş ümidi. 33 maçta 9 gol 7 asisti var. Gollerini çok beğendiğini söylediği Arda Güler sevinciyle kutluyor. Oyunu, isteği, sürati, yeteneği, aurası ise fil dişili milli oyuncuyu tribünün göz bebeği Amorim'in vazgeçilmezi yapıyor.